Bugün otobüs temizliyoruz. Eniştem otobüs şoförü ve ben de bugün ona yardım etmek istedim. Önce üst kısımlara, yerlere, ardından bu gözlere ve ceplere bakıyoruz. Çocukken ben de o masalara peçete sıkıştırırdım. Şu an bunu yaptığım için kendimden çok utanıyorum ama o peçetenin sahibi eşek kadar adam yani. Neden bulandı neyse. Dışını ben köpükledim. Eniştem de böyle temizledi. Bu görüntü terapi gibi. Her yerini güzelce köpükleyip temizledik. Ve hazır fırsatım varken her yerini karıştırdım. Bu kapılar aynı zamanda bagajdaki bir tuştan da açılıp kapanabiliyormuş. Diğer bir merak ettiğim soru. Demek bazen basıp kaçıyorsun ha.
Bak şöyle. Şekildeki gibi. Ön havalı kapının kapanırken zamanlamasını çok iyi yapman lazım. Yoksa fare gibi kısılırsın araya.
İşimiz bittikten sonra bahçedeki dutlardan topladık biraz.
Üstüne dökülmüş bayağı.
Rezillik diz boyu. Ya sadece toplamıştım. Aynada kendimi görünce kendim bile korktum. Adam öldürmüş gibi bir halim vardı.
Yok, kafanda bir şey yok. <laughs> Yok.
Fazlası için takip edin.